Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün annemle birlikte tek renk alışveriş challenge yapıyoruz.
Evet. Şimdi burada Teddy mağazası var. Oraya gideceğiz. Orada böyle güzel rengarenk ürünler var. Ee, elimizde renkler var.
Evet.
Yazdık. Onlardan birer tane renk seçeceğiz.
Ama görünmüyor.
Kimse kimsenin rengini görmeyecek. Bu seçtiğimiz renklerden beşer tane ürün alacağız. Beş ben alacağım, beş Beren alacak. Bakalım neler alacağız. En sonunda size göstereceğiz hangileri güzel, hangimizinkiler daha güzel.
O zaman şimdi beraber renk, renk seçelim.
Siz seçeceksiniz. Önce sen seç.
Ben gözlerimi kapatacağım ama.
Ben şöyle tutayım sana. Şöyle yazdık renkleri. Beş tane renk yazdık.
Evet.
Çok fazla değil.
Umarım kötü bir renk çıkmaz.
Bakalım.
Tamam, aldım.
Ben de seçiyorum.
Bakayım mı?
Bak tabii. Dırın, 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 dırın. Aa, istediğim renk çıkmış. Senin pek istediğin değil sanki. Ha? İstemediğin mi?
İstediğin.
İstediğin mi? Oley. Hadi gidelim o zaman.
Hadi Teddy mağazasına gidelim.
Hadi gidelim. Beren, hazır mısın challenge'a?
Hazırım. Zaten çok yaklaştık gibi.
Evet, çok yaklaştık. Az kaldı.
Evet.
Ben rengimden çok memnunum. Güzel şeyler bulacağımı düşünüyorum.
Ben de çok memnunum.
Sen de mi?
Ben de çok memnunum.
Aa, acaba ne?
En sevdiğim renk.
En sevdiğin. Hmm, o zaman sanki tahmin ediyor gibiyim.
E, ben de seninkini tahmin ediyor gibiyim.
Öyle mi?
Hep bahsediyorsun.
Öyle mi? Ama söylemek yok o zaman. En son göstereceğiz.
Evet, söylemeyeceğiz.
Eve gidince bakacağız, açacağız, tamam?
Hı hı.
Tamam. Evet, Teddy'ye geldik.
Evet. En favorim.
Favori mağazam.
Evet, ilk önce ben yap.
Akçay'da. Hadi Beren, başlayalım mı?
Hmm. Başlayalım.
Önce istersen ben seni çekeyim.
Tamam.
Sepet yok mu burada? Şu küçük sepet ama çok büyük o sepetler. Haydi bakalım. Ben çekeceğim ama çok bakmamaya çalışacağım. Sen şey yap, karar ver. Bakalım neler seçeceksin. Buralarda yok mu istediğin? Şurada. Başta yok mu?
Şuralara bakayım.
Bak buraya da bak. Burada da cıvıl cıvıl şeyler var.
Burada neler varmış? Dur bakalım. Şunu alayım.
Bakmıyorum, tamam. Telefonu sabitledim, ben görmüyorum. İki kişi olduğumuz için mecbur bu şekilde çekiyoruz.
Saydırdı bana.
Hüseyin Bey geldi ya. Çelik kasaya basıp para sayıyor.
Ay gitmişsin bile.
Ben var ya bir korktum.
Geliyorum.
Anne.
Onu görseydi var ya.
Buradayım. Hadi çek bak şey. Gez bakalım.
Yazmış zaten. İki ekran vardı
Tamam yazmış çünkü şey bir problem çıkmadı.
Neymiş?
Ben ona söyledim. Sorun yok dedi. Çok korktum ama onu açacak diye. Hani görürse diye.
Tamam.
Paralar da yanlış değildi bu arada.
Evet, Postaydı. E kanka çünkü şey. Burada da ne oldu biliyor musun? Sabah kartlı işlem aldım.
Kaçıncı eşyanı alıyorsun?
Ben onu fark etmedim ilk
İkinci.
İkinciyi aldın,
başta.
Güzele benziyor.
tamam.
Bunu da alayım.
Kartlı işlem aldım.
Tamam.
Tam işlemi
Şurada sivri.
Acaba sepete mi koysak Beren?
Bence de görmeyelim biz.
İzleyiciler de görmesin.
Evet, izleyiciler de görmesin.
dedim lan İlknur bunları almadın mı yaptım böyle.
Şunu alalım iki tane. Aa, şunlar da varmış.
Ah tamam, onlardan alalım, doğru.
Ve hepsi burada.
Bu benim sepetim olsun.
Onları zımbalamamış mı o?
Ama bu kirli Beren, kirli, bir saniye.
Şunu alalım.
Ona.
Defterdeki
Tamam, sen ona doldur, ben de buna dolduracağım biraz sonra.
Tamam, ben geziyorum.
gördün ya da.
Burada neler varmış?
Allah.
Hmm.
Ona bir şey dedi mi?
Hmm.
Görmedi görmedi, ben defteri böyle tuttum. Böyle yapmadım.
<laughs>
Ay, takıldı buraya.
Allah. Bu sizin miydi? Alayım mı?
O kirli diye kenara bıraktım.
Tamam.
Alabilirsiniz.
Buralarda ne var?
Burası biraz büyükler için.
Hmm, doğru. Alalım.
Sen bilirsin bana bir şey almak istersen.
Acı biber alayım mı?
<laughs> Kırmızı renk olsaydı acı biber alırdım.
Kırmızı ama yazmadık. Yani şuradan. Ay, bu neymiş? Aa, bunlar da güzelmiş ama ben, benim rengimden yok bunda. Hmm. Şuradan bu ne? Bundan alalım. Üçüncü eşyam bu benim.
Üçüncüyü aldım.
Bak değişmemiş.
Yani iki tane daha.
Vallahi harika şeyler var. Ben de bir yandan bakınıyorum neler alabilirim diye de bana göre.
Kaç para olmuş?
Ay yüz, yüz elli etiket vardı.
Hmm.
Ben de değişmişte yüz elli yaptım.
Buralarda neler var?
Yani kendime göre ne var burada? Bilemiyorum ki.
Ama dün fiyat değişikliğinde var mıydı?
Şöyle.
Burada yok. Ama çıkmış.
Aha.
Spotta çıkmış.
Ama nasıl oluyor ya?
Bak iki yüz yirmi beş yedi yüz sekiz oradaki artık nerede?
Şuradan bir şeyler. Ay, burada bir şeyler yok mu?
Yani fiyatı şu an yüz lira mı orada?
Evet.
Burada yüz elli.
yüz elli aldı.
Evet. Hmm.
Bir de burada yok ya. Ben şunu olmuş olur.
Ha.
Ben de onu anlamıyorum.
Hangi renk?
Bu arada tek renk olması gerekmiyor.
Normalde listede varsa biliyorum mesela böyle böyle bir şey var ama bugün zaten stok grubunun şeyi değil o.
İçe, içeriğinde de o renk olabilir. Çünkü her şey rengarenk burada.
Evet.
Fiyat değişikliği listede nasıl çıktı?
Şuralara bir alta bakayım bari.
Bugün stok var ya.
Hiç alta bak.
Bunlar nasıl çıktı işte?
Onlar on yedi grubu kozmetik. Yok bunlar değil.
Aa, güzel şeyler var burada.
Bak bunlar bence yanlış etiket anne. Sen hiç başka on dokuz taktın.
Elim şundan alacağım.
Ben sadece sepet ne çıkardım biliyor musun? on yedi grubu.
Anne.
Üçüncüyü almıştın değil mi?
Evet, bir dur.
R S'li de var.
Hı, görmedim, görmedim.
Görme.
Başka ne vardı?
Görmüyorum.
Vardı bir de bu var.
Tutuyorum ama inşallah doğru yeri çekiyorumdur.
Allah, bu kitap zannettim.
O, o da yok bak, o yanlış. Onu da okut.
Şu galiba.
Şunu alıyorum.
Ama yok bu, yok bu.
Ay bu açık zaten.
Yok.
Şu güzel.
Var ya aşağıda.
Hmm, bakalım son eşyamı al alacağım şimdi. Bir de arkadan da bir tane bir oyuncak mı alsam?
Biraz sadece on yedi çıkardım işte öyle söyleyeyim.
Hiç bilmiyorum.
Bir de
Aynen. Bir de saç şeyi falan.
Bambu dokusu yok.
Ay bu ne?
Şey para falan var ya, onları alacağım.
Hep erkekler için şeyler var. Ay hep dolaşıyorum buraları. O zaman şöyle yapalım.
Yanlış oldu.
Şuradan arkada o anne görme.
O zaman ben bunu etiket alayım. İyi ki baktılar.
Bakmıyorum.
İyi ki öldü. Şimdi gelince kasada elli lirası karşılamayacak.
Tamam, benim eşyalarım bitti.
Tamamlandın mı?
Dur sayayım bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Tamam, beş tane al.
Tamam. Sen onları kenara bırak.
Nereye?
Oraya bırak, şuraya bırak, şu kasanın önüne bırak. Şimdi benim benim için gezelim.
Buraya. Nereye buraya?
Evet, al, kamerayı sana veriyorum. Ben beni şey yap.
Tamam, çekiyorum.
Ee, ben şimdi kendime göre bir şeyler almak istiyorum.
Görmüyorum. Ay, alacağım dedi, alacağım dediysen bana ben böyle yapacağım anne, tamam mı?
Tamam.
Ben de dedim ki
Şöyle çok da para harcamak da istemiyorum ama.
Beş tane e, alma hakkım var anne.
Evet. İşte kasanın üstünde etiket vardı.
Görmüyorum.
Tamam.
Değiştirmiş, eskileri koymuş kasaya.
Ya Rabbim beni şey yapıyor. Neyse bugün etiketlenelim de. Bunu attım.
Anne aldın mı?
Almadım.
Koymayacağım yani şu an. Bir yere de yazınca kayboluyor. Şey, marketlerin sepetlerini çekeriz.
Ne aldın acaba?
Aynen. Şimdi gidiyorum ben.
Ben de
Bu arada o rengin tonlarını da alıyorum ben.
Şeyleri yapayım.
Aynı renk bulamayabiliyorum çünkü.
Şimdi, şimdi hangi renk?
Aldım. Şuralara bak. Aa, çok şık şeyler var burada.
Ay vallahi.
Sen burayı kaçırmışsın. Tırnak malzemeleri var.
Ay anne bir tane değiştirme hakkım olsun ya.
<laughs> Bir tane sana bonus vereceğim o zaman.
Evet, ikimize bir tane bonus olalım o zaman.
Tamam. Ama benim renklerim yok burada, istediğim renk. Hmm, çok güzel.
Anne hiç, hiç bakma istersen.
Ha? Evet, bakmayayım değil mi buraya?
Buraya bakma, başka bir yerlere bak.
Dur.
Ojeler falan var, ojelere bak bence.
Aa, mantıklı. Şuraya da bakayım bir saniye.
Gel. <laughs> Görmüyorum.
O renkler yok. Şuraya bakayım.
<sighs> Nereye?
Hmm, Allah Allah, benim rengim biraz şeymiş herhalde. Zor bir renkmiş.
Tam ben de geç kalacaktım.
Şu neymiş?
Sen durdun durdun. Valla. Ama daha
Aa, nem nem
Yani bu bile
Ya adam, ben arabalara da sinir oluyorum artık ya.
Ne alacaksın ya anne? Kaç tane şey aldın şu ana kadar?
Şey de diyor ki
Şu ana kadar bir tane alabildim biliyor musun?
Recep var işte. O geçen arkadaş olarak tanıştığımız var ya.
Çünkü burası çocuklara göre.
Çocuk aran var mı burada?
Anne terlik,
Ne?
Ceren?
çorap, kıyafet.
Yok.
Ha?
Anne bak şuralarda büyük büyüklere göre şeyler var. Oraya da bakabilirsin.
Hmm.
Yok şu an yanımda bir şey yok.
Şimdi şunu alıyorum, göstermeyeyim. Bir de terlik bakacaktım zaten Beren, bir saniye şuradan.
Terlik de bak var. Ama her kendi rengine göre bak.
Evet. Evet, bu renk burada var mı?
Şey, ondan hiçbir haber yok ya.
O renk bir şey bulamıyorum Beren
Olmasın
Ben her renkten görebiliyorum anne şu an.
burada. Sen görebiliyorsun da ben göremiyorum.
Yazdığımız.
Büyük küçükler için genelde, büyükler için
Biliyorum.
yok. Burada o terliklerden yok.
Dur ya.
Başka renk bakacağım.
Şöyle yapayım daha güzel olur. Şöyle. Ha, böyle tutayım.
Tutabiliyor musun?
Ee, arkadaşlar görebiliyor.
Ben de şuralara bakacağım. Gel bakalım.
Bakın isterseniz ne alır ne alırım.
Ay, sana bir şeyler alayım. Kızıma hediye olsun.
Mor olarak mı?
Aa!
Ne?
Söylemek yok. Evet, bir şey daha aldım. Göstermiyorum.
Ne daha aldın acaba?
Üçüncüyü aldım.
Üç, üç tane.
Üç tane bir şey aldım.
Anne baksana. Arkadaşlar kum boyama challenge yapmıştık işte.
Aa, evet.
Bir de labubu resmi üç tane varmış burada.
Evet. Kum boyamada da. Bu labubu ne bu? Değil.
Labubu değil anne ya.
Evet.
Hadi sen bak. Hangi renk alıyorsun?
Ben devam ediyorum. Üç tane aldım. Aa, ne alabilirim ya? Şeylere bakayım.
Hadi anne ya.
Ojelere bakayım bari.
Hadi. Oje bir tane al bari.
Alayım bari. Dur. Şöyle güzel bir ton bulayım.
Yani merkezde şey pazar var da.
Tombul.
Hmm.
Onun cadde üzerinde BİM ve A yüz bir.
Elin ağrıdıysa bırakabilirsin.
Sonuna doğru A yüz bir var.
Yok yok.
Bir şuralarda da
Tutuyorum. Hadi anne.
Tamam, dur, acele ettirme.
Ay çok...
Bulamıyorum çünkü o rengi.
Anne simliler var. Çok güzel.
Tamam, şöyle bir şey aldım ama bilmiyorum artık.
Aynen.
Biraz saçma mı oldu? Son, son ürünümü alacağım.
Son ürünün de şöyle.
Son ürünümü de şuralara bakayım bari. Belki mutfak malzemesi bulurum.
Son. Ha, hadi. Hadi. <laughs>
Sen onları şöyle
Ne alacağım acaba?
Hangi gereksiz şeyi alacağım? Değil mi?
Heh, tamam.
Görmüyorum.
Buldum.
Gör.
Tamam.
Şimdi ikimiz de bonus round yapalım.
Tamam, bonus round yapalım sana.
Göstermeyelim ama.
Haydi bakalım bonus round. Sana bonus veriyorum çünkü ben bulamadım.
Bonus round.
Sana bonus. Çocuklara bonus. Haydi
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
haydi haydi.
Buralarda güzel şey, eşyalar var. Ay bu çok küçük gibi.
Onu, onu alabilirsin, deneriz.
Şu kara...
Ben şunu beğendim Beren.
Anne şunu.
Bunu beraber seçebilir miyiz rengarenk? Şu nasıl?
Bu.
Evet.
E, ama ben, benim tırnağıma sığar mı ki?
Sığar çocuklar için.
Anne.
Bir kere takıp çıkaracaksın. Sürekli takmak için değil zaten. Ya da şöyle stickerlar var. Sticker da alabilirsin.
Anne şu. Şunlar ne?
Onlar var.
Ha. Anne şu pen, şundan alacağım ben. Şu.
Beğendim mi desem ama bu biraz büyükler için gibi.
Anne ama güzel benim için.
Bak şunlar minik minik. Bunlar çok büyükler için Beren. Tırnaklar büyük.
Peki madem.
Bak bunlar çok büyük.
Ama şurada güzel şey. Oo.
Hangisini sevdiysen onu al.
Ama benim rengimde almam gerekiyor. Oo anne şunu çok sevdim.
Bonus olduğu için.
Şunu çok sevdim.
Onu mu sevdin? Tamam.
Hmm.
Dur.
Şunu nereye koyayım? Şöyle
Çıkar.
çıkarıyorum. Tamam, şimdi ötekilerini de sen koy geri.
Tamam.
Tamam. Tamam ben
Tamamdır. Haydi kasaya gidiyoruz.
aldım. Kasa.
Tamam.
Önce ben.
Devamını evde çekeceğiz artık.
Evet, önce ödeyelim.
Haydi bak. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık, çıktık. Biz biraz renklerimizi anladık çekerken. Bir...
Evet.
<laughs> Şimdiden söyleme. Şeyde göstereceğiz. Açarken.
Ama tamam almadım.
Renklerimizi size şimdilik söylemiyoruz. Ama biz birbirimizinkini anladık. Sadece neler aldığımızı görmedik.
Evet vallahi ben
Direkt poşetle bıraktık, hesaplattık, poşete tıktırdık kasiyere. <laughs> Şimdi gidince ne kadar saçma şeyler aldığımızı eve gidince <laughs> eve gidince bakacağız.
ne saçması. Seninki daha çok güzel.
Seninkiler senin için çok anlamlı şeyler tabii ama benimkiler bilmiyorum çok da gerekli değildi. Yine de biraz ucuz olduğu için aldık.
E bana verirsin.
Evet, sana göre olan varsa vereceğim, tamam. Anlaştık. O zaman evde görüşürüz.
Ya bu.
Arkadaşlar poşetimizi aldık, geldik, sırayla içinden çekelim bakalım kiminki çıkacak.
Evet.
Bakalım beğenecek miyiz? Ve siz de beğenecek misiniz?
Tamam. Tamam. Önce ben çekeceğim.
Hadi önce çek bakalım bakmadan.
Bakmadan ama nereden anlayacağım?
Bakmadan on parça eşya var, bakalım neler çıkacak.
Ee,
Seç bakalım.
e, bu ne be?
<laughs> Çek direkt dokunduğunu çıkar.
Ah.
Aa, pembe. Senin rengin pembeydi yani. Ne aldın bakalım, yakından göster.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kitabı, kitap gibi bir şey aldım.
Not defteri gibi bir şey galiba.
Evet, e, en sonunda da açarız değil mi anne nasıl olduğunu?
Aça aça gidelim bence.
Bu tamam, açalım.
Şöyle gösterelim.
Aç aç gidelim. E, şurada bantı var anne. Burada da bantı var.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar kutusu çok güzel değil mi?
Evet, çok şirin bir şey bu. Ayıcıklar var üstünde.
Aç bakalım. O altında da varmış ama böyle böyle çıkıyor işte.
Altında da var. Ha, şöyle çıkıyor. Tamam.
Aa, arkadaşlar
Sticker defteri mi bu?
bir bakalım. Aa, sticker gibi. Aa, böyle not defteri gibi bir şey bu.
Aa, harika bir not defteri.
Güzelmiş.
Şöyle tekrar gösterelim.
Güzel. Arka, şu, şu, şurayı da açalım.
Şuralarında sticker, ön, önünde sticker mı bu? Değil.
Bir bakalım. Yok, sticker değil.
Yok, sticker değil. Sadece bir not defteri şöyle.
Evet, güzel bir not defteri ama.
Tatlış bir not defteri.
Ve şurada da, şurada da güzel anahtarlık var.
Anahtarlık gibi. Evet.
Güzel. Ben bunları beğendim. Tamam. Şimdi sende sıra.
Bakalım seyirciler beğenecek mi? Güzelce koy istersen dağılmasın.
Tamam.
Evet, ben çıkarıyorum.
Tamam.
Benim rengim neymiş?
Mor, mor.
Mor. Mordu benim rengim arkadaşlar. Beren'in buraya gelirken Akçay'a gelmiştik. Tarağını almayı unutmuşuz. Ondan şöyle bir tarak aldım.
Evet, ben de bununla tararım artık.
Evet, onu kullanabilirsin. O da senin için oldu. Ben de kullanırım.
E sen de kullanırsın.
Mor bir tarak. Hadi bakalım. Şimdi sen çıkar.
Ha, yine bende sıra. Şunu ben ne olduğunu hiç anlamadım anneciğim.
Evet, çıkar bakalım. Çıkar.
Ne çıkarsın? Şurada e, ha, şunu çıkartayım. Aa, çık.
Haydi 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 haydi. Ellemeden.
Aa, bir şey bir şey çıkmıştı.
Aa!
Dur.
Ha, tamam, onu çıkar.
Ha, ha, arkadaşlar
<laughs> Hmm, yine kendine göre
arkadaşlar şöyle bir şey. Ve bu bunun ucu bu arkadaşlar.
tüylü bir kalem aldın ha pembiş.
Evet, bir de
Ay çok şirin. Şıkır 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 yazarken.
yazarken şöyle.
Çok eğlenceli. <laughs>
Çok eğlenceli arkadaşlar. Çok memnunum kendimden. Hadi bakalım.
Evet, benim yine anlamlı, çok komik bir şey geliyor. Anladım.
Bu ne ya?
Spatula. Mor bir spatula.
Allah'ım yarabbim be.
Çok ihtiyacımız vardı gerçekten. Başka mor bir şey bulamayınca bunu aldım. Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim anneciğim.
<laughs> Mutfakta bol bol kullanırız. Hadi sıra sende. Çek.
Şimdi ne, e, ne gelecek acaba elime? Hop.
O ne? He, bu bonus olarak aldığımız.
Evet, bonus olarak aldım.
Bunlar için ayrıca bir video çekeriz. Tırnak.
Evet.
Şimdi açma bence. Onu ayrıca gösteririz. Şöyle yakından göster.
Ay ama güzel görünüyor.
Yakından gösterelim. Ayrıca takarken de çekeriz.
Evet anne, ver bakayım. Sen de sıra.
Evet.
Ne çekeceksin acaba?
Şöyle tatlış bir küçük mor lavanta kutusu aldım.
Lavanta, lavanta.
Lavanta yazıyor ama içinde bir şey yok. Boş bir kutu. Çok lazım mıydı?
Benim için lazım.
Sen kullanır mısın bunu?
Kullanırım.
Küçük tokalarını falan koyabilirsin içine.
Evet, bir de sen de yüzük, yüzük makyaj falan.
Aa, yüzük mü?
Toka, toka, toka kutusu.
Yüzük gibi tokaları. Evet, senin için toka kutusu olabilir.
Güzel.
Yine sana çalışmışım.
<laughs> Ama bu benim için çalışmadı.
Ama çok tatlı, şirin bir şey. Evet. <laughs> Buna da sana krep yapacağım sabahları işte. Yine senin için. Yine senin için. Yine senin için.
Arkadaşlar yine çekiyorum. Aa, bu annemin.
Olsun. Ben bunu almıştım. Benzer bir şey almışız Beren'le, değil mi?
Evet, bir de bunun içine bakalım bakalım neler.
Bunu aa, açıkmış bu zaten.
Aa, açıkmış. Güzel. Aa, bu, aa arkadaşlar.
Aynısını morunu aldım sana.
Arkadaşlar bu da aynısı.
Beren'e hediye olsun diye.
Güzel. Bakalım.
Kullanır mısın?
Anne.
Belki bunu da ben kullanırım.
Evet, no, ikimize de not yazarız.
Evet.
Al bakalım şöyle.
Benim de bazen yazmam gereken notlar oluyor. Bunu da ben kullanırım.
Evet.
Ayıcıklı bir şey mi olsun? Çok sevimli.
Güzel. <laughs> Evet, güzel.
Hadi şimdi ha, sen seçmişsin zaten. Ben de senden bir şey seçeyim. Olur mu?
Hı hı.
Şöyle bir şey bu senin. Anladım.
Hı, cute cat.
Ha, cute cat defteri.
Bunu da açalım mı?
Hadi aç bakalım.
Cute. Cute.
Fışır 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 fışır.
Arkadaşlar şöyle. İçinde ne var merak ediyorum arkadaşlar. Aa!
Aa, göster. Tam senin ihtiyacın olan şey ajanda.
Arkadaşlar.
Okul açıldığında gün gün yazabilirsin.
Bunu kullanırım. Bir de bu, bunu da ne yaptığımı da yazabilirim.
Evet, günlük. Günlük olarak kullanabilirsin.
Yes.
Sen günlükleri çok seviyorsun.
İyi ki bunu almışım. Evet, çünkü arkadaşlar ben günlük yazmayı çok seviyorum.
Evet.
Yani, e, hayallerimi ve şeylerimi yaz.
Yaptıklarını ve hayallerini yazıyorsun, değil mi?
Evet, hayallerimi.
Çok güzel bir etkinlik. Ha, şimdi sıra sende. Ben seninkini açmıştım.
Evet. Ben de seninkini alacağım lütfen.
Haydi bak, bir, iki, üç, dört tane çıktı benimkilerden.
Ee, bu ne ya? Ben e, bunu hiç görmedim. Bu senin olmalı. Ee, sıkıştı buraya.
Bakalım çıkar.
E, tamam. E, e, e. Aa, bu benimmiş.
Aa,
Arkadaşlar böyle bir silgi.
silgi, ruj şeklinde, yakına göster. Şöyle yaklaştır kameraya.
<laughs> Arkadaşlar şöyle kapağın böyle.
Gerçekten çok değişik güzel bir silgiymiş.
Evet, sen sen de kendininkini seç bakalım.
Evet.
Kendin
Artık sona yaklaştık mı? Aa, senin kaç tane oldu ya?
son bir. Ee, anne benim bonus bonus round bir, iki, üç, dört.
Bir, bonus. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Ha, senin altı olacak. Doğru. Tamam.
Tamam daha.
Sonuncuyu çıkarayım. Ben ikisini de çıkarayım. Seninkini sana vereyim. Benimkini çünkü içinde fişler falan var.
Tamam.
Evet, son olanlar.
Bu benim arkadaşlar. Şöyle bir kalem. Bu ne?
Ben de mor ruj aldım.
Ay.
E, ruj diyorum, oje aldım. Hiç güzel bir renk değil ama başka bir şey bulamadığım için belki sürünce severim. Kışın kullanırım.
Ay güzel. Anne ben de lila bir şey görmüştüm. Onu da alsaydım.
Lila. Hmm, lila almadım. Bunu aldım.
Ay arkadaşlar ben en çok bunu beğendim. Sen de en sevdiğini göster anne.
Valla ben de en çok şunu beğendim. Yani işte böyle şeyler. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Benim aldık seçtiklerim. Şöyle bir kutu, tarak, spatula, <laughs> not defteri ve oje.
Böyle tarakla.
Seninkiler neler?
Benimki de not defteri, ruj, ruj silgisi, iki tane kalem böyle süslü ama.
Silgi. Evet.
Bu da tırnak, bu da e, not böyle okulda kullanırım. Bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum okulda.
Evet, o çok güzel. Hepsi güzel. Güzel günlerde kullan Beroş'cuğum.
Evet.
Ben de güzel günlerde kullanayım bunları. Nerede kullanacaksam artık bakalım.
E, bunu yarın kullanacaksın.
<laughs>
Bunu da İzmir'de kullanacaksın. Bunu da burada kullanacaksın. Bunu da İzmir'de ya da burada kullanacaksın. Ya da bunu da burada ya da İzmir'de kullanacaksın.
Tamamdır.
Kullanırım her gün.
Her gün kullanabileceğin şeyler. Evet, sen çok seviyorsun böyle eşyaları.
Evet arkadaşlar rujumu da bir yandan da süreyim.
Ben de ojelerimi sürerim. Evet, ne yapıyoruz? Videoya son verelim.
Evet ben de dur.
Kimin aldıklarını daha çok beğendiniz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet beroş mu peloş mu? Beroş peloş mu?
Beroş mu peloş mu? Hangi rengi daha çok seviyorsunuz? Siz de sevdiğiniz rengi yazın lütfen.
Ha? Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like, abone, like, abone. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.